Efendim, veteriner hekimleri olarak, veteriner hekim olarak Covid-19'u son bakış açınız nedir? Ne durumda sizce?
Öncelikle merhaba. Şunu belirtelim. Kars Bölgesi Veteriner Hekimleri Odası olarak Covid-19 ile alakalı Mart, hatta neredeyse Şubat'tan beri birçok basın açıklaması ve değerlendirmede bulunduk. Bu da onlardan bir tanesi olacak. Hastalığın son seyrini ve takibiyle alakalı bazı bilgilendirmeler yapmakta, en azından bilgi karmaşasının önüne geçmekte fayda olduğunu düşünüyoruz kamuoyu bilgilendirmesi bakımından. Biliyorsunuz Aralık 2019 yılında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktı Covid-19. Zoonoz, yani hayvandan insana bulaşan nitelikte olduğu söylendi. Hala kanıtlanmamış olsa da halk sağlığını ciddi olarak tehdit etti ve biliyorsunuz dünyada yaklaşık 25 milyon, 24.6 milyon insanın hastalandığı ve 835 bin üzerinde insanın vefat ettiği bir salgın olarak, bir pandemi olarak devam ediyor. Bizler konuyu başından beri ciddiyetle takip eden kuruluşlardan olduk. Hem kamuoyu bilgilendirmeleri hem mücadele için etkin yöntemler kullanılmasına, yani mücadele sürecine katkı sağlayabilmek için kendi kamuoyu bilgilendirmemizi yapmaya dikkat ettik. Burada tabii hem odamızın bilim kurulu, Veteriner Fakültesindeki değerli hocalarımızla birlikte oluşturduğumuz, hem de Türk Veteriner Hekimler Birliği'nin bilim kurulunun ortaklaşa aldığı kararlarda ve beraber bilimin beraber incelenmesi sonucu, yani pandeminin, salgının genel durumu incelenerek çeşitli açıklamalarda bulunduk. Gelinen noktada dediğim gibi 24.6 milyondu. Sabah kontrol ettiğimde hasta sayısı 835 binden fazla ölüm var. Ciddi salgın ciddiyetini hala koruyor. PCR ve ELISA kitleriyle ciddi bir teşhis konusunda başarımız var. Biliyorsunuz PCR testlerimiz hem Kafkas Üniversitesi Merkez Laboratuvarı'nda da PCR kitleriyle teşhis numuneler bakılabiliyor. Birçok ülkede hastalığın farklı tedavi prosedürleri var. Bunlar tabii ülkeler arasında hala tartışılır pozisyonda. Hastalık hala 65 yaş üstü insanlar için ciddi, tehlikeli ve mortalitesi yüksek, yani ölüm oranı yüksek olarak nitelendirilebilir. Şu an itibariyle dünyada 28 tane aşı çalışması insan deneyleri, yani son faza geçmiş durumda. 130 tane aşı çalışmasında klinik öncesi aşamada olduğunu söyleyebiliriz. 12 Ağustos'ta Rusya Federasyonu biliyorsunuz bir açıklama yaptı, Covid-19 aşısı bulduk diye. Ama Dünya Sağlık Örgütü tarafından hala onanlanmış bir durumda olmadığını söyleyebiliriz. Hala güvenilir olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz Rusya birçok veriyi, bilimsel veriyi de paylaşmaktan imtina eder. O yüzden de çok gerçekçi olmadığını söyleyebiliriz. Ülkemizde viral aşı üretme kabiliyeti olan birçok fakültemiz, birçok bilim kuruluşumuz hala var. Ülkemizin aşı bulmaya yakın ülkelerden biri olduğunun altını çizmekte fayda var. Bu çok önemli bir şey. Şimdi izninizle okuyacağım. Ege Üniversitesi DNA temelli bir aşı yapıyor. Selçuk ve Erciyes Üniversiteleri inaktif atenüe dediğimiz aşıdan yapacak. Acıbadem Üniversitesi kodon deoptimize edilmiş, zayıflatılmış canlı aşı, yine atenüe aşı şeklinde bir aşı çalışması. Ankara ve Erciyes Üniversitesi ki bunlar veteriner fakültelerinin yaptığı aşılardır. Adenovirüs tabanlı bir aşı. İzmir Biyotip ve Genom Merkezi rekombinant S protein aşısını, Boğaziçi Üniversitesi peptit aşısını, Bezmi Alem ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi virüs benzeri partikül aşısını, Selçuk Üniversitesi mRNA yani mRNA diye tabir ettiğimiz aşı çalışmasıyla Dünya Sağlık Örgütü aşı platformuna kaydettirmiş durumda kendini. Çalışmalar dikkatli bir şekilde devam ediyor. Tabii Covid-19'a yönelik aşı ve ilaç, ayrıca serum üretim çabalarına veteriner hekimler, veteriner hekim uzmanlar, virologlar, veteriner kontrol enstitüleri ki biliyorsunuz 8 tane Türkiye'de veteriner kontrol enstitüsü var. Veteriner kontrol enstitüleri ve veteriner fakülteleri önemli roller üstleniyorlar. Yine veteriner hekimler, beşer hekimlerle ortak çalışmalarıyla antiserum geliştirme noktasında çok ciddi, ciddi bir yol aldılar. Biliyorsunuz Adıyaman'da Covid-Sera adlı aşı bulundu. Önemli bir aşı, önemli bir serum çalışmasıdır. Önemli olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Salgının ortaya çıktığı ilk günden beri biz zoonoz hastalıklarla mücadelede tek sağlık bakış açısından bahsediyoruz. Bunu çok anlattık. Artık insanların aklında bir çatı oluştuğunu düşünüyorum. Tek sağlık çatısı altında insan sağlığı uzmanlarıyla hayvan sağlığı uzmanlarının, çevre sağlığı uzmanlarının tek sağlık çatısı altında, tek sağlık şemsiyesi altında olaylara böyle bakmaları gerektiğini düşünüyoruz. Örneğin Covid hastalığı için, koronavirüs enfeksiyonları için şunu söyleyebiliriz. Yaban hayatından, atnalı yarasalarından bulaştığı tahmin edilen bir durumdur. Şimdi insanın nüfusun hızlı bir şekilde artmasının yine hayvan, özellikle vahşi yaşam alanlarının üstündeki baskının arttığını, vahşi yaşamda insan temasının arttığını söylüyoruz. Doğal olarak da bu temas arttığı sürece bilemediğimiz binlerce parazit, binlerce viral virüs tabanlı enfeksiyonun insana bulaşıp mutasyona uğrayacağı ihtimali mevcut. Bu yüzden de biz insan sağlığı uzmanlarıyla, hayvan sağlığı uzmanlarının yani veteriner hekimlerin, yine çevre sağlığı uzmanlarının beraberce stratejiler üretip planlar, programlar yapıp geleceği kurgulamaları gerektiğinin altını çizeriz. Tabii ki başından beri söylediğimiz başka bir konuda veteriner hekimlerin dünyada ve Türkiye'de bu hastalığın yayılmasının önlenmesindeki çalışmasından da ziyade gıda üretim arzının, tedariğinin devamını sağlayabilecek rolleri veteriner hekimler bu anlamda ciddi bir büyük bir özveriyle çalışırlar. Defaatle söylüyoruz, dünyadaki bütün buzdolaplarında veteriner hekimlerin altını imzaladığı bir ürün mevcuttur. Hayvansal bir ürün mevcuttur. Ya yoğurt var, ya et var, ya peynir var. Dünyadaki bütün buzdolaplarında ya yumurta var. Bunların her birinde Veteriner hekimler açıkçası çalışırlar. Doğal olarak da gıda üretiminde, tedariğinde, arzında kesintiye neden olmaması için veteriner hekimlerin katılımıyla gerçekleştirilen çalışmaların mutlaka desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Birinci üretimden perakende satışa kadar tüm üretim zincirinde ve tüm yani bizim soframıza ulaşana kadar tüm noktalarda mutlaka hayvansal gıda üretiminde kesinti yaşanmaması ve yine sürdürülebilir hayvancılık için mutlaka aktif ve canlı bir durumda tutulması gerektiğini düşünüyoruz biz. Zaten de öyle oldu biliyorsunuz. Sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde dahi veteriner hekimler sahada çalışmak için özverili bir şekilde sahada çalışmalarına devam ettiler. Bir de çok da bilinen, çok da aslında tartışılmalı bir konu olan Covid-19 hastalığının evcil hayvanlardan bulaştığı ihtimali. Bu anlamda birçok olay oldu. Bizi de çok üzen bazı şeyler yaşandı. Çin'de de bu tarz şeyler oldu. Hastalığın ilk zamanlarında evde pet besleyen, kedi köpek besleyen vatandaşların pet grubu hayvanlarını sokaklara terk ettiklerini gördük. Dünya Sağlık Örgütü'nün de onadığı bir durum var. Kedi köpek gibi evcil hayvanlarda hastalığı bulaştırmıyor. Hastalığın Covid'in bulaştırılmadığı, yani onlardan bize geçmedi. Aksine bazı vakalarda Covid yani koronavirüs enfeksiyonlarının insanlardan pet grubu hayvanlara geçtiğiyle alakalı bazı saptamalar var. Kesin olmamakla beraber ama onlardan hastalık almayacağınızı açıkça belirtebilirim. Yani bütün kuruluşlar bu hastalığın damlacık yoluyla yani aerojonla bulaştığını belirtiyor. Solunum sistemi hastalığı olarak tanımlandığını biliyoruz. Solunum sistemi enfeksiyonlarına benzer bir şekilde öksürükle, aksırıkla, ateş yükselmesiyle, hapşurmayla belli ettiğini kendisini biliyoruz ve gıda tüketimi yoluyla bulaşmadığını biliyoruz. Bu da çok önemli bir tarafı. Hayvansal gıdalarla ilgili ilave bir halk sağlığı tedbiri alınması gerekmediğini biliyoruz açıkçası. Genel gıda hijyen tedbirlerinin yine devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden de öncelikle hayvansal gıdalara temas öncesi, sonrası ve sırasında mutlaka eller ve kullanılan cisimler, bıçaklar, işte kullanılan altlıklar devamlı yıkanmalı, temizlenmeli diyoruz. Çapraz bulaşmayı daha önce anlatmıştık. Çapraz bulaşmanın önlenmesi çok önemli. Çiğ tüketilecek gıdalarda ki mümkünse çiğ tüketilecek gıda olmasın ama çiğ tüketilecek gıdalarda mutlaka farklı kesme tahtaları çiğlerle pişirilecek gıdalar arasında kullanılmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Bıçakların, kapların farklı kesme tahtalarının kullanılması önemli olduğunu düşünüyoruz. Hayvansal gıdaların iyice pişirildikten sonra tüketilmesi gerektiğini düşünüyoruz ki bunu da 65 derece, 75 derece olarak belirlemiştik merkez ısısını tüm hayvansal gıdalarda. 11 Mart'tan sonra ülkemizde çok ciddi önlemler alındı açıkçası koronavirüs önlemleriyle alakalı. Defaatle söylüyoruz. Önemli kazanımlar elde ettiğimizi de söylüyoruz ama gelinen noktada son günlerde toplumda ister istemez bir gevşeme var açıkçası. Yaz aylarının gelişi hatta gidişiyle de beraber insanlar biraz açıkçası sıkılmış da durumdalar ama bu hastalığın başka bir çaresi yok. Bulaşmasını engellemenin başka bir çaresi yok. Özellikle belirtelim tabii ki artık insanların dillere pelesenk olduğu bozuk bant, bozuk teyp gibi devamlı tekrarlıyoruz ama maske, mesafe, sosyal mesafe ve hijyen kuralları çok önemli. Bunu şöyle açabiliriz. Örneğin maske kullanımında Kapalı alanlarda mutlaka 15 dakikadan fazla kalmamalıyız. Kalacaksak mutlaka oranın havalandırılmasını sağlamalıyız. Kapalı alanda 10 kişiden fazla yaptığımız bütün toplantılar mümkünse olmamalı ama olacaksa, zorunluluk varsa mutlaka havalandırılmalı. Hatta çift maske kullanımının da önemli olduğunu söyleyebilirim. Yine el hijyeni temasla geçmesinin engellenmesi noktasında mutlaka çok önemli. Bolca elimizi yıkamalıyız. Hatta dezenfektanlardan daha önemli bir gerçeğin sabun olduğunu özellikle altını çizeyim. Sabunlar, sabun kullanımları çok önemli. Ona dikkat edilmeli. Sosyal mesafemize de dikkat etmemizin önemli olduğunu söylüyoruz. Yani bunca ödenen bedelin karşılıksız kalmaması, bu kadar insanımızı kaybettik çünkü. Gıda arzında sıkıntı yaşanmaması, okulların inşallah belirtilen tarihlerde tekrardan açılabilmesi mümkünse, yine işte işletmelerin yeniden kapanmaması, ekonominin ciddi olarak sıkıntılarla karşı karşıya kalmaması için insanların mutlaka bu önlemlere daha dikkatli, daha önem vererek uyması gerektiğini düşünüyoruz.
Hocam şu anda Kars'ta vaka sayısı hızla artıyor.
Buyur.
Kars'ta sizin gözlemlediğiniz kadarıyla vaka sayısının artma sebebi nedir?
Biz bunu anlattık da Serhat TV'deki olan programda da bahsetmiştik. Biz bir araya gelmeyi seven bir milletiz. Dokunmayı, temas etmeyi seven bir milletiz. Topluluğu, cemaati seven bir milletiz. Ama bu noktada ben mutlaka bir ayrışma yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. İnsanların biraz daha bireysel, biraz daha aileleriyle birlikte evde kalmalarını, daha fazla insanla temastan kaçınmalarını, özellikle il dışından gelen insanların mutlaka kendilerini il dışından geldikten sonra bir süre izole etmeleri gerektiğini, insanlarla temasın azaltılması gerektiğini, gençlerde hastalığın mortalitesinin düşük olduğunu biliyoruz. Gençler bu yüzden biraz önemsemez davranıyorlar. 65 yaşın altından bahsediyoruz. Mutlaka bu insanların, özellikle gençlerin bu konuda daha çok dikkatli ve sağduyulu olmaları gerektiğini düşünüyoruz. Maske kullanımı gerçekten çok zor. Herkes için maske kullanmak çok zor. Katılıyorum ama maske kullanmak zorundayız arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok. Keşke olsaydı. Keşke başka bir yöntem olsaydı. Yani ciddi bir aşı, Dünya Sağlık Örgütü tarafından onaylanmış ciddi bir aşı ya da onanmış bir gerçek tedavi, gerçek bir önleyici tedbir, tedavi demeyelim, gerçek bir önleyici tedbir tamamen ortaya konmadan, hastalığın temel prosedürleri, tedavi prosedürleri ortaya konmadan kimse kendini güvende hissetmemeli. Bu yüzden bu önlemleri duymak zorundayız. Artık bizim hayatımızın bir gerçeği maskeler, dezenfektanlar. Ben o yüzden açıkçası birçok hastalığın da önüne geçebileceğimizi, örneğin grip salgınının çok daha azalacağını düşünüyorum. Çünkü hep söylüyoruz, bizim bu öpücük hastalığımız çok kötü bir hastalıktı. Ondan kurtulmuş olmaktan dolayı mutluyuz. İnsanları öpmekten kaçınmalıyız. Çok onların kişisel alanlarına çok fazla, bu sosyal mesafe dediğimiz zaman aslında o alanı açıklar. O alanlara çok fazla girmemeliyiz. Çünkü herkesin evde yaşlısı var, herkesin evde hastası var. Herkes birbirine karşı sağduyulu olmak zorunda. Açık alanda dahi olsak mutlaka sosyal mesafeye dikkat etmeliyiz. Açık alanlarda tamam, insanların bulunmadığı yerlerde maske takmak çok gerçekçi gelmiyor insanlar ama takmak durumundayız. Çünkü virüsün havada asılı kaldığını belirten bazı araştırmalar okuduk. Doğal olarak bunların hepsini toplayınca Ben Kars'ta özellikle tespit ettiğim şeyler olarak insanların çok fazla bir arada olduğunu görüyorum. Düğünlerin, işte taziyelerin çok olduğunu düşünüyoruz. Yani bunlara ihtiyaç yok. Bunlar olmadan da yaşayabiliriz açıkçası, en azından bir süre. En azından bir süre daha bunlara dikkat etmek zorundayız. Şimdi artık yağmurlar başlayacak. İnsanlarımız daha fazla içeri girecek. Daha fazla dar alanda daha fazla insanla oturacağız. Seviyoruz bir araya gelmeyi, eyvallah, ama bunlar hastalık için, aslında virüs için çok bulaşta önemli şeyler. Virüs canlı konakta yaşamadığı sürece hayatta kalamayan bir yapı. Virüs arkamızdan koşmuyor. Virüs bizim peşimize düşmüyor ve tehlikeli de bir virüs. Onun tek güç aldığı yer bizden bulaşma. Bizim birbirimize bulaştırmamız, başka bir konaktan bir konağa taşınması. Bulaşmanın önüne geçersek her şeyi durdurabileceğimizi düşünüyorum. Hareketi azaltırsak, insanlar arasındaki, iller arasındaki hareketi azaltırsak ben sürecin çok daha iyi kontrol altına alabilecek bir süreç olacağını düşünüyorum.
Hocam iller arası dediniz, bu süreçte kısıtlama sayısı çünkü 2000'leri geçti tahmin ediyoruz. Ölüm oranları da son günlerde arttı. İller arası kısıtlama getirilirse bunda bir tedbir olabilir mi?
Hareketin azaltılması burada çok önemli. Bu iller arası hareketin durdurulması hikayesi tabii ki mülkiyenin işi açıkçası. İçişleri Bakanlığı'nın, valinin işi, ama hareketin durdurulması çok önemli. Yani ekonomiyi durdurmak anlamına da geliyor. Bu o yüzden sorumluluk gerektiren bir karar. Bu ancak devletin verebileceği bir karar. Ama şundan eminiz. Yani İstanbul'dan insanların buraya gelmesini engellersek, İstanbul'dan eğer bir mihrak İstanbul'sa, bunu İstanbul olarak söylemiyorum, X şehrinde söyleyebilirsiniz. Buradaki bulaşmanın önüne geçer bir tarzda iş yapabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü biliyoruz ki çoğu vaka il dışından gelen insanlar tarafından bulaştırıldı. Bu yüzden temasın önüne geçmeliyiz. En azından sorumluluk sahibi olup eğer ekonominin çarkları yürümesi gerekiyorsa, ki biz de buna katılıyoruz. Eğer en azından dışarıdan, il dışından gelen insanların bir süre izole kalması gerektiğini düşünüyoruz biz. Çünkü bir süre izole kalırsa bir 14 gün aslında uzun bir süredir ama kısa da bir süredir. Sonuçta karşı tarafta bir vebal var. Bir insanın ölmesine neden olabilirsiniz. Mutlaka 14 gün kendinizi takip etmenizi, izole bir yerde kalmanızı, gerekirse aileniz dışında kimseyle muhatap olmamanızı, hatta mümkünse evden çıkmayıp kimseyle yakın bir temas içine girmemenizi tavsiye edebilirim. Bir araçta bile bir araya geldiğiniz insanlar sizi enfekte edebilirler. Çünkü virüs sahibi virüsü bilmiyor. Çoğu insan özellikle gençlerde asemptomatik, yani semptom göstermeden ilerlediğini biliyoruz. O yüzden ne olursa olsun insanların sorumluluk sahibi olması gerekiyor. Birbirimize karşı saygılı olmak zorundayız. Herkesin ailesi, herkesin çoluk çocuğu, herkesin yaşlısı, hastası var evinde. Mutlaka birbirimize karşı sorumluluk sahibi olmalıyız.
Hocam kurumlardaki esnek çalışma söz konusu kurum amirleriyle bu biraz daha azaltır mı kurumların akışını?
Bunu şunu da değerlendirmek lazım. Bu sadece tabii ki İçişleri Bakanlığı bu anlamda bir değerlendirmede, pardon Cumhurbaşkanlığı Genelgesi de bu anlamda bir değerlendirmede bulundu ama buna şu açıdan bakmakta fayda var. İş barışını da bozmayıp devletin çarklarını da işlemesini sağlamak lazım. Tabii ki çok kolay. Ya insanlar gelmesinler, tamam kapatalım falan demek çok kolay. Aslında bir Sağlık adamı bakışıyla aslında bunu söyleyebiliriz ama nihayetinde yürümesi gereken çarklar da var. O yüzden gerçekçi olmak zorundayız. Bu çarkları yürütmek zorundayız. Gerekirse 65 yaş üstü insanları biraz daha vatandaşlarımızı koruyacak tedbirlere belki başvurulabilir. Çünkü asıl risk altında olanlar onlar. Birçoğumuz asemptomatik durumda olabiliriz, bilmiyoruz. Yani çoğumuz test yaptırmadık. Yaptırsak ne çıkacak bilmiyoruz. O da korkuyla karşıladığımız bir durum. O yüzden de olabildiğince dikkat etmek, sosyal mesafeye dikkat etmek, maske kullanımına dikkat etmekte fayda görüyorum ben. Sabun kullanımının çok önemli olduğunu, kapalı alanların havalandırılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Girdiğim tüm odalarda, girdiğim kamu kurumları, kuruluşları dahil girdiğim tüm odalarda ilk söylediğim şey lütfen havalandırın oluyor. Havalandırılmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Tüm vatandaşlarımız, aslında Türkiye'deki tüm vatandaşlara bunu özellikle sağlık verebiliriz. Bir havalandırma 10 dakikada 15 dakikada bir yapacağınız bir havalandırma ortamın havasının değişmesi birçok şeyin önüne geçebilir. Yine dezenfeksiyon çalışmalarının yapılması, yüzey dezenfektanlarının kullanılması çok basit şeyler bunlar. Yapamayacağımız şeyler değil. Zaten biz sabun alışkanlığı, sabun kullanma alışkanlığı olan bir milletiz. O yüzden ben çok yapamayacağımız şeyler olmadığını düşünüyorum açıkçası. Bunları çok kolayca kontrol edebiliriz. Yine toparlarsak güvenli aşı ve etkin bir antiviral tedavi bulunmadan Covid-19 hastalarıyla alakalı sürdürülebilir ve disiplinli bir mücadelenin hala en öncelikli iş olduğunu düşünüyorum ben. Tek sağlık kavramından bahsettik. Mutlaka multidisipliner, yani çoklu bir çalışma ortamını oluşturularak bütün herkesin görüşlerinin alınarak beraberce bir yol haritası çizilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü koronavirüs son değil, yani bunu da biliyoruz. Bizler dünya nüfusunu, dünyadaki insan popülasyonu artmaya başladığı, artmaya bu seviyede devam ettiği sürece yaban hayatın üstündeki baskımızın devam edeceğini, yaban hayatın alanlarını daraltacağımızı söyleyebiliriz ve doğal olarak temas artacak. İnsanlarla hayvanlar arasındaki temas arttığında bu tarz birçok virüsle insanlık karşı karşıya kalabilir. Bu evrimsel bir süreç. Yaşanmayacağını, bundan sonra olmayacağını kimse garanti edemez. Bu yüzden de beraber çalışma metotlarını oluşturmak zorundayız. Vatandaşlarımıza da maske, mesafe ve hijyen konusundaki önlemlerine dikkat etmelerini özellikle tavsiye ederim. Teşekkür.